Oğlum hayırdır sen nasıl vampir oldun ya? Hiç anlamadık ki biz bunu.
Hocama çok enteresan bir konu.
Nasıl?
Çok enteresan bir konu. Bak.
Enteresan diyor hocam.
Ben böyle yolda yürüyorum. Baktım Kont Drakula. Kanemici, vampir. Geldi mi böyle, sen dedi İsmail misin dedi. Evet dedim. Ben dedi seni arıyorum dedi. Kendime ortak dedi. Bir tek seni buldum dedi. Bana ortak ol dedi. Yani yürü git dedim. Bana ortak ol dedi. Ya çok ısrar etti. En sonunda dayanamadım. Verdim emikledim bir fıtnım. O kadar.
Yalancı! Yalancısın.
İsmail! Kim o?
Kont Drakula, kanemici.
Ulan, ulan topu topu bir tabutum vardı. Ona da yanladın lan. Heh, evde yatacak yerim yok. Ne çektim lan ben senden? Lanet olsun seni ısırdım yine. Bıktırdın lan beni, bıktırdın.
Ulan şu hale bak ya. Koskoca kontu bile canından bezdirmiş arkadaş ya.
Bir tabut be abi, ölür müsün?
Lan ölürüm. Ölürüm lan ölürüm. Gündüzleri ben bunun içine girmezsem ölürüm. Arkadaşlar, siz bunun arkadaşısınız lütfen. Alın bunu şunu götürün ya. Kurtarın beni buradan. Bakın yalvarırım size. Size yalvarırım gerçekten. Acıyın bana, acıyın.
Lan koskoca Kont Drakula cami dilencisi gibi yalvarıyor ya. Ne yaptın lan sen bu adama?
Çekil. Ne yapmadı ki?
Aa, otur bari, oturalım bari.
Aa, Ben, ben koskoca Kont Drakula. Benim ne zaman kurbanlarım beni görse korkup kaçarlar.
Ha.
Ama bu benim yanıma geldi.
Geldim.
Dedi ki...
Abinin evini...
O onu etkilemiş, o onu dönüştürmüş.
Abi dedi, beni bir kıtlasana dedi. Ben hiç ölümsüz olmadım abi dedi. Ölür müsün dedi.
Ben öyle mi konuşuyorum lan?
Evet. Ben de dayanamadım, kıtladım. O günden beri dünyam karardı.
Ulan Kont Drakula'ya bak. Sabah kuşağı programlarında kocasından şikayetçi kadınlar gibi gelmiş buraya dert yanıyor adam.
Olacak şey.
Tam ben birini emikleyeceğim. Bu bir bakıyorum, pipeti çıkarıyor, yandan emikliyor. Ben koskoca Kont Drakula'yım. Ben adama pipette kan emiktiriyor dedirtmem kendime.
Bu ne lan? Ha? Ulan günlerdir bunu arıyorum. Pelerinim bu benim. Buna da mı yanmadın lan?
Ne falan da abi.
Ulan ölmem ama öldürürüm lan, yeter. Yeter lan, yeter.
Ama, ama.
Hayır, hayır.
Oluyor mu?
Yok yok yok.
Drakula.
Yok.
Hocam.
Daha neler artık, hayır.
Bey, Bey bir dakika. Bizim mahallede. Ya olur mu?
Oluyor.
Olur mu? Şimdi yakışır mı?
Bak. Bak.
Önüne atlıyorum silahın senin için. Şah damarımdan emiyorsun. Buyurun bu.
Vurayım.
Kont Bey, Drakula Bey rica edeceğim ama silah çekmek falan nedir ya?
Vurayım.
Siz yıllarca bizler için dev bir korku ögesi oldunuz. Böyle mafya gibi silah çekmek falan. Verir misiniz onu? Rica ederim.
Ya çekil vurayım.
Hayır verin.
Çekilin.
Kont!
Vurayım.
Kont Drakula!
Lütfen.
Lütfen!
Bırakayım.
Drakula!
Bırakın.
Drakula!
Tamam.
Ya ısırdığın adamı vurmak nereden çıkmış Drakula? Aa, daha neler?
Vallahi ya.
Her şeyi denedim. Tükendim artık. Bunun yüzünden gün yüzü görmedim ben.
Bir yüzü görmüyor ki bu zaten. Ne konuşuyor?
Lan! Bir de şaka yapıyor ya. Bak böyle köşeye saklamıştım. Torbanın içerisinde kan, kan kutuları. Onlar bile kayıp. Çabuk onları çabuk bana getir. İhtiyacım var. Bak bunların hepsini ısırırım, vampir yaparım ha.
Aa, kan, kan davasına dönüşmesin.
Tamam, tamam, tamam. Bunlar da hayır, hayır.
Getir yavrum. Adamın kanlarını getir.
Yalayut.
Lan iki ünite kanını aldık be, kansız. Getiriyorum ne?
Otur abi sen. Abi otur bak, tavşan kanı sana vereyim, tavşan kanı iç.
Hakiki tavşan kanı.
Evet, reel, reel. Direkt iç.
Otur kendine gel ya.
Ha bir sakin ol bir. Allah nedir bu ya?
Hayat abi sen yine de şunun yanına al abi.
Öyle mi diyorsun?
Olsun.
Kont Drakula Bey.
Ben bir şöyle durayım.
Anladığımız kadarıyla siz de bu İsmail'den şikayetçisiniz ve memnun değilsiniz ortak olarak. Zaten kendisi vampir olmadan önce bizim mahallede de yarı vampir sayılırdı. Acaba bunu, bu İsmail'i yeniden insana dönüştürmenin bir yolu yok mu?
Hakikaten ya.
Aslında var.
Ha, söyle.
Bende gümüş bir kolye var. Eğer onu boynuna takarsa bütün vampirlik özelliklerini kaybediyor.
İyi.
Ama Yalayut bunu kabul etmez. Çünkü o zaman ölümsüzlüğü de kaybedecek, bunu kabul etmez herhalde.
<laughs> Yalayut.
Yalayut. Yalayut bu ya. Kont hocam yalayut. Beleş kolye diyorsun sen. Kimse almasın diye derisinin altında takar o ya.
Öyle mi?
Hiç merak etme.
Tabii tabii.
O zaman deneyelim.
Takalım.
Evet, bunu vereyim.
Tamam deneyelim.
Kolye bende.
Nerede o?
Ama gümüş olduğu için ben tutamıyorum. Cebimde alabilir misiniz?
Hadi alıver.
Bir el at be abi.
Şansına ne çıkacak bakalım.
Beş numara.
Budur ya.
Evet. Tamam, gerisini bize bırak. Biz halledeceğiz. Hiç merak etme Kont Drakula Bey.
Evet.
Heh.
Şimdi bunu ne yapıyoruz? Hocam.
Tamam, ver. Tamam, ben, bende. O iş bende. Tamam.
Haberimiz yok şöyle.
Demek öyle ha.
Sanki yedik senin gibi takanlarını be.
Vay be. Vay be. Vay be.
Hepsinin de son kullanma tarihi geçmiş. Al şunu kansız. Kanı bozuk.
Tamam. Tamam, tamam. Sakin ol. Kont Bey, sakin ol, tamam.
Abi tamam.
Aa çocuklar. Ben, ben size sabahtan beri ne gösterecektim?
Ne?
Ne? Ya, halamdan bana yadigar kalan gümüş bir kolye.
Aa.
Vallahi aile yadigarı, miras kaldı bana.
Aa.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Güzel. Aile yadigarı ha.
Ya gümüş.
Oo.
Ne oldu?
Hocam be, benim hiç yadigarım olmadı. Bu yadigar benim olabilir mi?
Aa İsmail ama bu bana aile yadigarı be yavrum.
Lütfen. Ama benim hiç yadigar...
Veremem.
Bir kere be hocam, ölür müsün?
Yok yok. Olmaz hocam. Sonuçta o sizin kendi yadigarınız.
Benim hiç yadigarım olmadı ki hayatta.
Ah çok üzüldü çocuk, kıyamam. İyi madem sana bunu vereyim yadigar olarak ama bir şartla.
Vallahi mı? Ha.
Bunu takacaksın ve hiç çıkarmayacaksın.
Hiç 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 çıkarmayacağım.
Ha.
Hiç hiç çıkamam.
Hadi al.
Vallahi mı?
Tak.
Allah! Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederiz.
Artık benim de yadigarım. Aa. Diş düştü.
Oh.
Lan! Vampirlik düştü.
Oh!
Hayda!
E yavrum yani hayat boyu eşini dostunu emiklemekle geçer miydi ya bu hayat değil mi ama? Boş ver, iyi oldu, kurtulduk, o kurtulduk.
Aa, Allah! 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 En çok ben kurtuldum lan. En çok ben kurtuldum. Allah ne muradınız varsa versin. Allah razı olsun sizlerden. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Sağ olun, var olun.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.